Gıdanın,
dokuz Eylül Üniversitesi, Selçuk Meslek Yüksekokulu'nda kurulan Efes Gıda Laboratuvarı'nın açılışında konuşan Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, yeni ekonomik tedbirlerin sonuçlarının, tarımın girdi maliyetlerine de yansımaya başladığını söyledi.
gıdanın hem güvenliğinde hem de güvenilirliğinde tarladan başlayıp sofraya kadar giden zincirde Ar-Ge, inovasyon ve teknoloji en önemli girdi, en önemli garanti haline geldi. Son yüzyıl artan nüfusun yanında tarımsal üretimde ciddi gelişmelerin yaşandığı bir döneme sahne oldu. İşte bu tabloda bizim en çok ihtiyaç duyacağımız üç tane şey var. Biri Ar-Ge, diğeri inovasyon, diğeri de teknoloji. İşte tam da bu noktada güvenilir gıda ya da yaygın kullanılan şekliyle gıda güvenilirliği kavramı doğdu. Ve bu durum gıda üretim ve satışında yasal çerçevelerin tam olarak ortaya konulmasını, detaylı analizlerin ve saha kontrolünü daha da önemli hale getirdi. Dünyada her dokuz insandan biri, yani sekiz yüz yirmi bir milyon insan açlıkla karşı karşıya. Ve buna karşın altı yüz yetmiş milyondan fazla yetişkin ve yüz kırk milyon genç de obezite sorunuyla karşı karşıya. Bakınız, Cumhurbaşkanımızın açıkladığı yeni ekonomik tedbirlerle döviz kurunun aşağı yönlü hareketini hepimiz gördük. Bu süreç tarımın girdi maliyetlerine de yansımaya başladı. Daha fazla yansıması için sektör temsilcilerimizle görüşüyoruz, görüşmelere de devam edeceğiz. Dün birçok gübre üreticisi fiyatlarda indirime gittiğini açıkladı. İnanıyorum önümüzdeki günlerde bu süreç devam edecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı ekonomik tedbirlerle bir oyun daha bozulmuştur. Kısa zamanda olumlu sonuçlarını göreceğimiz ekonomik faaliyetin tarım sektöründe de büyük faydasını göreceğiz. İhracat odaklı büyümede tarım ve gıda sektörümüz zincirin en önemli halkalarından birisi olacak. Ekonomik büyümenin en önemli gıdası tarım olacaktır. Bunu birlikte başaracağız.
Sayın Rektörümüz, Sayın Bakanımıza dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi.